Merhaba arkadaşlar. Saat beş buçuk. Güneş de doğmaya başladı. Çayımı içtikten sonra ahıra gideceğim. <clears throat> Oh, afiyet olsun. Her gün bahçemde iki kova elma getiriyorum, hayvanlarıma veriyorum. İsraf olmasın. Temizlik de bitti arkadaşlar. Şimdi birazdan sağıma başlayacağız. Sen neredesin oğlum? Dört gündür kayıptı arkadaşlar bu. Daha yeni sabah geldi. Burayı da temizledim. Ee, samanı taşıyacağım bugün. Burası da tavuklarımın yeri. Burayı da temizledim. Arkadaşlar Jersey ineğinin sütünü ayrı sağıyorum. Çünkü bunun sütü biraz değerlidir. Şu ikisini de bir sağacağım.